Herkese merhabalar arkadaşlar. Vezir Bey kanalına hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Uzun zamandır benden yeni bir oyun istiyordunuz. Mobil oyun. Abi mobil oyunla ne oynayabiliriz? Bize bir tane mobil oyun göster falan filan diye bir sürü sorular geliyordu. Evet, bugün cevabını veriyorum. Karşınızda AFK Arena var arkadaşlar. Bunun videosunu daha önceden çekmiştim. Güzel geri dönüşler oldu. Hatta 4-5 arkadaşımızı oyundan ekledim ve beraber ana hesabımda oynuyorum. Ana hesabım telefonda ama ben bugün size oyunu tanıtacağım için BlueStacks uygulaması üzerinden hem bilgisayardan oynuyorum hem de tabletten hem de şeyden oynayabiliyorum. Mobilden oynayabiliyorum ama bu oyunu bilgisayarda oynamak istiyorsanız dünyanın en büyük ve en çok kullanılan emülatörü olan BlueStacks'i cihazlarınıza indirmeniz gerekiyor. BlueStacks'te sadece oyunları değil mobil uygulamaları da kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. BlueStacks şu anda aktif olarak önümüzde açık ve oyunu ben size göstereceğim. Oyunumuzun adı AFK Arena arkadaşlar. AFK Arena gibi farklı oyunlara da ulaşmak istiyorsanız bizim Discord kanalımızda bir tane yeni oyunlar diye sekme var arkadaşlar. Burada sizlere bir sürü oyun tanıttım. Bu oyunların hepsinin videolarını çekmeyi düşünüyorum sıra sıra sizlere. Bu ayrı bir seri olacak. PUBG Mobile'den ayrı bir seri olacak. Şimdi buradan AFK Arena'yı Android ve emülatör için oyna seçeneği, PC'de oyna seçeneği var. Buna bastığımız zaman arkadaşlar linkleri ben hem açıklamalar kısmına hem de yorumlar kısmına sabitleyeceğim arkadaşlar. AFK Arena uygulaması PC için indir diyor. Buradan uygulamaya bastığımız zaman direkt bilgisayarımıza iniyor arkadaşlar. Bakın şu anda çok kısa sürdü. 5 saniye sürmeden şu anda uygulamamızı indirdik. Eğer bilgisayarınızda BlueStacks yüklüydüyse bunu indirdiğin zaman bilgisayarınızda hem BlueStacks yükleniyor hem de yan tarafında AFK Arena gibi mükemmel bir oyun yüklenmiş oluyor. Direkt şuradan aç butonuna bastığımız zaman zaten BlueStacks benim bilgisayarımda yüklü olduğu için direkt beni Play Store mağazasına yönlendirip indir seçeneğini gösteriyor. İndir seçeneğine yönlendiriyor. 96 MB'lık bir oyun ve gerçekten 100 MB'ın altında bir oyun olmasına rağmen inanılmaz zengin içeriklere sahip arkadaşlar. Şimdi oyunumuzu çok kısa bir sürede hemen yükleyeceğiz cihazımıza. Ondan sonra da ayarları göstereceğim. Bu arada BlueStacks'te ufak bir iki ayar göstermek istiyorum. Şuradan 3 çizgiye basıp ayarlar tuşuna bastığınız zaman eğer arkadaşlar ekranınız Full HD ise 1080'i, HD ise 720'yi seçebilirsiniz. Motor kısmından performans, OpenGL, alt taraftan da CPU'yu 4, RAM'i de 3'e çektiğiniz zaman bütün oyunları rahatlıkla oynayabilirsiniz. Şimdi oyunumuz yüklensin, sonra oyunumuza beraber giriş yapalım, oynayalım. Bu arada siz de bu oyunu oynuyorsanız yorumlara mutlaka yazın. Size arkadaş olarak ekleyeyim, beraber oynayalım arkadaşlar. Discord'umuzda da bu tarz bir sürü oyun var, hepsine katılın. Uygulamamız yüklendi arkadaşlar. Direkt aç dediğimiz zaman uygulamamız şu taraftan direkt oyun kısmıyla açılacak bizlere. Şöyle şunu bir tam ekran yapalım biz. Tam ekran olarak oynayalım. Buradan da OK butonuna basalım. Şöyle tam ekran yapalım oyunumuzu. Buradan da direkt oynayalım. BlueStacks 4 nokta sürümü, Android'in 4 nokta sürümü olduğu için gayet hızlı çalışıyor. Oyun içerisindeki yüklemeler olsun, güncellemeler olsun çok rahatlıkla hemen hızlı bir şekilde yükleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi oyunumuzu hemen bir açalım. Oyunun ben size kısaca bir taktiğinden bahsedeceğim. Daha sonra zaten kendi hesabımla oynuyorum ben. O hesabımda arkadaş ekleyebilirsiniz. Dediğim gibi yorumlar kısmına yazın. Bu videoyu da like atarsanız beni çok mutlu edersiniz.
Şimdi oyunumuz direkt açılsın. Hemen şimdi arkadaşlar direkt başla butonuna bastığınız zaman oyunumuz başlıyor. Ben bu oyunu uzun zamandır oynuyorum ve yaklaşık karakterlerim şu anda 130 ile 140 level arasına kadar yükselttim. Oyundaki mantığımız çok kolay. Sıra tabanlı bir oyun sistemi. Yani rakiplerinizle, bot rakiplerle veya gerçek düşmanlarla da savaşabiliyorsunuz. Yani bir gün bana da karşı savaşabilirsiniz. Benle de kapışabilirsiniz. Şimdi sıfırdan başladık. Ne yapacağız abi? Biz bu oyunu bilmiyoruz. Adı üstünde AFK Arena. Bu oyunda hiçbir şey yapmasanız bile karakteriniz otomatik olarak kasılıyor arkadaşlar. Nasıl kasılıyor? Şimdi başlaya basalım. Şimdi mantığı anlatıyorum. Şimdi büyücü bir karakter olduğu için uzun mesafeli şunları bir atlatalım. Ön tarafa koyduğumuz karakterler daima tanki karakterler olması lazım. Tanki karakterleri ön tarafa koyduğunuz zaman arkaya işte healer karakterlerinizi, damage vuran karakterlerinizi veya okçu karakterlerinizi arka sıralara koyabilirsiniz. Buradan savaşa başla dediğimiz zaman bu iki tane bızdık bizim tanklarımızla uğraşırken arkadaki büyücü onların işini haklayacak arkadaşlar. Şimdi ultiler geldi. Karakterin eğer etrafındaki çerçeve alevlendiyse özel yeteneği ultisi aktifleşmiş oluyor. Karakterlerin hem pasif yetenekleri hem de aktif yetenekleri var. Bu şekilde aktif yeteneklerinizi kullanabiliyorsunuz. Şöyle X'lerimizi aldık. Şimdi gördüğünüz gibi ben hiçbir şey yapmama rağmen böyle benim karakterlerim aşağıda yaratıklarla savaşıyor. Bu ne demek oluyor? AFK Arena demek. Siz oyunda olmasanız bile karakterleriniz burada otomatik olarak level kasıyor demek oluyor. Yani çok fazla oyunda zaman geçirmeniz gerekmiyor anlamına geliyor bu. Şimdi başla diyelim. Buradan mesela boss'umuz var. Boss'a karşı nasıl bir strateji oluşturacağız? Şimdi bunlar yine ön taraftan savaşacaklar. Arkadan büyücümüz yok edecek. Şimdi buradaki tek avantajımız büyücümüzün ultisinin çabuk dolması. Şimdi bak karakterimizin ultisini kullandık. Diğer ikinin de ultisini kullandık. Büyücünün de ultisi geldiği gibi zaten direkt tekleyip savaşı kazanacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yani çok basit bir oyun. Baş seviyelerde tabii bu kadar basit ama ilerleyen seviyelerde gerçekten çok zorlaşıyor. Ben bir rakibi yenmek için yarım saat 45 dakika işte dizilim yapmayı uğraştığımı bile hatırlıyorum. İkinci karakterimiz de şu anda geldi. Bu karakterler oyunda bol bol size verecek. O yüzden hani ilk başlardaki karakterleri daima kullanabilirsiniz, deneyebilirsiniz. Yenilmenizin çok fazla bir zararı yok size. Fazla bir kaybınız yok. Sadece zaman kaybı oluyor. Şimdi tekrardan başla butonuna, şimdi donanım kuşan diyelim. Mesela deminki savaştan bir tane bıçak düşürdük ve bunu direkt kuşandık. Ya şu tutorial kısmı zaten size her şeyi anlatıyor ama ben yine mantığını birazcık daha anlatmak istiyorum. Yine okçuyu arka tarafa koyduk. Savaşa başla dedik. Bu arada size oyun VIP veriyor belli bir günlerde. İşte diyor ki şu kadar görev tamamla sana VIP vereceğim diyor. O VIP'yi alırsanız bu savaşları iki katı hızında yapabiliyorsunuz. Veya oto tuşu var şurada. Onu da göstereyim. Oto tuşuna bastığınız zaman onu zaten VIP olmadan da kullanabiliyorsunuz. Karakterleriniz otomatik olarak savaşıyor. Yani ben şimdi aşağıdan mesela butonlara basarak skill'lerini kullandım. Yani aktif olan skill'lerini kullandık. Ultilerini. Ama otomatiğe aldığınız zaman o kendi otomatik olarak onları kullanıyor. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Dizilimimiz aynı şekilde otomatikte. Hiçbir şey yapmıyorum. Bıraktım.
Şu anda savaşı izleyeceğim. Bakın ultisi geldiği gibi kendisi kullandı. Oyun gerçekten çok basit. İlk zamanlarda çok fazla sarıyor başlarda. İlerleyen zamanlarda ise bu yaratıkları kesmek biraz canınızı sıkıyor. Hep aynı yaratıklar denk geliyor ama oyunda aktiflik bitmiyor arkadaşlar. Her gün açılan özel zindanlar var. Bir gün mesela işte dungeon açılıyor. Bir tanesi gün kraliyet yolu açılıyor. Bir tane gün arena açılıyor. Arenada insanlarla savaşabiliyorsunuz. Gerçek oyuncularla savaşıyorsunuz bu arada. İlk başlarda dediğim gibi abi işte ilk böyle hiç durmadan adamları öldüreceğiz, biz bir şey yapmıyoruz diye düşünmeyin. İleride o kadar zorlaşıyor ki oyun. Hatta şöyle bir ufaktan bir göstereyim. Şimdi kahramanlar kısmında birçok kahramanımız var. Mesela portreler kısmına bastığınız zaman oyun içerisinde yüzlerce karakter var. Bu karakterleri de oyunda kastığınız elmaslarla. Şu elmaslar normalde bildiğiniz gibi satın alınıyor ama ben hiç para yatırmama rağmen 20K'ya yakın elmasım var. Oyun size sürekli bedava elmas veriyor. Yani PUBG Mobile'de size bedava UC vermiyor ama bu oyun size bedavaya elmas veriyor. Elmaslarınızı rahatlıkla oyun içerisinden kasabilirsiniz. Yani oyunda kesinlikle para yatırmaya ihtiyacınız yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar, AFK Arena bu şekildeydi. Siz de BlueStacks üzerinden AFK Arena'yı indirip rahatlıkla oynayabilirsiniz. Dediğim gibi yorumlar kısmından da bana yazıp beni de arkadaş ekleyebilirsiniz ve beraber bu oyunu oynayabiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.